Herkese merhaba, yepyeni bir video ile yine beraberiz. Bu videoda bir önceki videonun aynısını, aynı devreyi yeniden kurduk. E, bugünkü amacımız ise led yak söndürün yanı sıra özellikle kodlama açısından e, düşündüğümüzde dizi kullanma mantığı, for döngüsü, bu tarz şeyleri görmek. E, ve bunlar tabii ki ilerleyen daha karmaşık projelerde hayati önem taşıyor. Onlara güzel bir proje olması açısından da kayan led uygulamasını düşündük. E, isterseniz devre yapısına yine de bir tık değinelim. E, bir önceki videoda olduğu gibi B portuna bağlı olan sekiz tane ledimiz var. Ledleri akım sınırlama dirençleriyle yapıyoruz bildiğiniz gibi. E, bu sefer bir K'lık dirençler tercih ettik. Onun yanı sıra aşağıda kristal bağlantısını görüyoruz. dört megahertz kullandık. E, nokta olan yer P I C on altı F sekiz yüz yetmiş yedide reset bağlantısıdır. Onu da yine en son on K'lık bir dirençle beş volt hattına çekeceğiz. E, yanda PICkit ikiyi görmektesiniz. PICkit iki üzerinden en son programlama ve beslemeyi yapacağız. İsterseniz yavaş yavaş kodlama kısmına geçelim ve en son projeyi çalıştıralım. Yazılım kısmına devam ediyoruz. Ben gerekli kodları önceden yazdım. Kodların üzerine açıklama yapacağım. E, bu zaman tasarrufu açısından önemli. Yani yazarsak on beş yirmi dakikaya uzayacak. Bunu da izlemesi epey sıkıcı olacaktır. Bu ilk başta biraz karmaşık gelebilir belki ama e, hepsini sırayla anlattığımız için taşlar yerine oturacaktır. Zaten aklınızda kalan şeyleri yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Başlayalım isterseniz. Ne yapıyorduk? Dosyayı açıyorduk. Konfigürasyon bitlerini getiriyorduk. Ki bunlarla alakalı hatırlamıyorsanız bir önceki videoya videonun açıklamalar kısmından ya da etiketlerden ulaşabilirsiniz. E, konfigürasyonun bitlerinde X T A L olarak seçtik. Çünkü hatırlarsınız sıfır ile dört megahertz arası X T A L, e, sonrası dört ile yirmiye kadar destekliyor bunlar. yirmi arası X L. Sonrasında geri kalanların hepsini off yaptık. Çünkü bunlar gerekli ayarlamalar yapılmadığı zaman, e, ve açık kaldığında sıkıntı çıkarabiliyor. Sonrasında, e, zaten X C H kütüphanesini, e, konfigürasyon bitleriyle beraber geliyordu. Ve, e, burada kristal hızımızı tanımladık. dört megahertz olarak belirledik ve dört megahertz'i buraya yazdık. dört ve yanında altı tane sıfır. Sonrasında dizi mantığı burada başlıyor. İlk önce bir tane dizi oluşturuyoruz. Bu integer tipinde, yani tam sayılardan oluşuyor. E, animasyon adı altında bir dizi ve sekiz tane karakteri olduğu için burada sekiz, e, ifadesini veriyoruz. Burada özellikle binary olarak yazdım. Binary yazmamız anlamak açısından daha kolay.
Mesela ilkine bakalım. İlk elemanda sadece bir e, en sondaki bit e, aktifken geri kalan hepsi pasif. Yani bu ne demek oluyor? Bu e, bölümü B portuna yazdığımızda sadece B sıfır e, aktif olacak. Geri kalan hepsi pasif olacak. Yani ledimiz yanmayacak geri kalanlarda. Sonrasında ikinciye baktığımızda e, B sıfır ve B bir pinlerinde enerji olacak. Geri kalanlarda olmayacak. Bu şekilde sırasıyla e, artıra artıra en son hepsini yakıyoruz. Şimdi bu animasyonu bu şekilde yaptıktan sonra aşağıya inelim. Bunu az sonra bir yerlerde kullanacağız. E, şimdi main içerisinde ilk önce tris b eşittir sıfır yaparak bizim B portumuzu çıkış olarak aktif et, çıkış olarak ayarladık. Çünkü led bağladık. Yani bir buton ya da bir sensör girdisi falan yok. Yani bir çıkışımız var. O yüzden bunların hepsini sıfır yaptık. Sonrasında B portunu ilk başta sıfırladık. Yani bu olmadan da çalışır ama genellikle tavsiye edilir. İlk başta bir sefer olsun sıfırlamak. Çünkü zaten sonrasında gördüğünüz gibi while bir içerisine girdiğinde artık kod burada sonsuz döngü. Yani buraya girdikten sonra artık buradan çıkmak gibi bir lüksü yok. Neden böyle? Çünkü while bir yani while true sürekli true olduğu için sürekli bunun içerisinde sonsuz döngüye giriyor. Ki zaten böyle olmasını da biz, biz istiyoruz. Bu sonsuz döngüde ne yapıyoruz peki? Sonsuz döngüde for içeri, for e, döngüsü başlatıyoruz. For döngüsünü niçin başlatıyoruz? Yukarıdaki animasyonun elemanlarını tek tek B portuna yazmak için. Peki for döngüsünde ne olacak? Bir tane i değişkenimiz var. İ değişkenimiz, buna başka bir isim de verebilirsiniz. E, sıfırdan başlıyor ve sekize kadar e, artıyor. sekiz olduktan sonra bu for döngüsünden çıkabilir. For döngüsü nereden başlıyor? Nerede bitiyor? Burada başlıyor, burada bitiyor. Tabi buradan çıktıktan sonra ne olacak? E, while birin e, içinde tekrar while birin içerisinde olduğu için yukarıya gelecek. Ama bakacak ki yine başka gidecek bir yer yok. Yeniden for döngüsüne devam edecek. Aslında burada for döngüsü sonsuz bir döngü olmuş oluyor. For döngüsünün içerisinde port B'ye animasyonun i'ninci elemanını atıyoruz. Bu ne demek? Yani mesela port B eşittir sıfır x bir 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 yazarsak tümünü yakarız. Ama ne yapıyoruz biz? E, bu şekilde yapmak yerine animasyon değişkeninin i'ninci elemanını. E, i'ninci elemanı var mı? Yok. Ama ne oldu? Biz ilk başta i'yi sıfır yapmıştık. Yani ilk döngüde daha buraya ilk sefer geçerken e, animasyonun sıfırıncı elemanını. Animasyonun sıfırıncı elemanı ne? Burası.
İlki burası. Bildiğiniz gibi elektronikte e, elektronikte sayılar sıfırdan başlar. Sonrasında bir sonraki döngü geldiğinde bir oluyor ve buradaki diğerini e, gönderiyoruz. Bu şekilde buradaki tüm elemanları gönder, gönderdikten sonra for döngüsünden çıkabiliyor. Ki zaten gördüğünüz gibi sekize kadar gidebilir. Yani sıfırdan yediye kadar sekiz tane gidebilir. Bu da demek oluyor ki buradaki elemanların hepsini tek tek gönderiyoruz. Aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Yani madem bu sıfır, buraya yedi, o zaman niye biz buraya sekiz yazdık diyebilirsiniz. Ama e, C dilinden aşinaysanız e, buradaki dizi mantığı kullanılırken eleman sayıları birden başlar. Ama for döngüsü içinde sıfırdan başlar. Aslında bu bir kafa karışıklığı gibi oluyor ama alıştıktan sonra çok da sıkıntı çekmiyoruz. E ne yaptık? Animasyonu gönderdik. Yani ilk başta birinci led'i yaktık. Sonra bir ile ikiyi yaktık. En son bu şekilde tümüne kadar yaktık. Sonra ne yapıyoruz? Bunu yaparken araya bir bekleme koyuyoruz ki yani bu çok hızlı olursa biz göremeyiz. Aslında zaten bekleme de çok fazla değil. Gördüğünüz gibi milisaniye cinsinden ve milisaniye olarak da sadece elli milisaniye bekleme yapıyoruz. Aslında kod e, çok karmaşık değil. otuz sekiz satır sürmüş. E, bunu biraz daha geliştirebiliriz ileride. Yani mesela aslında bunu tam olarak anladıysanız bunu şey de yapabilirsiniz. Bir tık ilerisinde mesela ledler kayarak gidiyor ama sonra da mesela eksilerek yeniden geliyor. Bu şekilde bir animasyon yapabilirsiniz. Peki onu nasıl yapardık? For döngüsünü aynısından bir tane daha yapardık. Ee, orada da ne olurdu? Başka bir değişken de kullanabilirsiniz ki ilk başta daha kolay olacaktır. Ee, orada da mesela i'yi teker teker azaltırdınız. Mesela bir değişkeni k değişkeni yaptım. K eşittir sekiz, k e, küçük eşit büyük eşit sıfır oluncaya kadar k'yı birer birer azalt. Bu durumda ne olur? Yine animasyonun k'nın elemanını gönder olur. Bu da ne olur? E, tümü yandıktan sonra bir alttaki fonksiyona geçecek. Orada yeniden teker teker geliyor olacak. Evet, sözü uzatmanın bir anlamı yok. E, şimdi isterseniz hep beraber e, uygulamaya geçelim ve programa yükleyelim. Evet, şimdi gerekli bağlantıları yaparak devremizi çalıştıralım. Bunun için PICkit'in birinci pini olan reset'i bağlıyorum. İkinci olan beslemeyi buradan verdim beslemeyi. Yani zaten şuradan gördüğünüz gibi her tarafa dağılıyor. Üçüncü G N D, onu da buradan verdik. Dördüncü B G D, onu da koyduk. Ve beşinci P G C. Altıncı A U X diye bir tane daha pini var ama onu kullanmıyoruz. Burada e, şunları çekmedim henüz gördüğünüz gibi. E, bir deneyelim. Eğer ihtiyaç olursa yeniden çekeriz. PICkit'i açıyorum.
Evet, gördü. Gerek kalmadı. File import tags kayan led uygulamasından dist default production ve bunu yazıyoruz. Evet, programı yükledik. Bir verelim. Evet, gördüğünüz gibi şu anda gayet düzgün bir şekilde çalışıyor. Ee, şu üç tanesine gerek kalmadı zaten şu anda. Bunlardan kurtulabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi sadece iki tane artı eksi kaldı. Ve elli milisaniye aralıklarla hızla akan bir kayan led uygulamamız oldu. Değişik renklerde tabii ki yapabilirsiniz. Bunu yuvarlak yaptığınızı düşünseniz, e, tabii board'da biraz zor ama o zaman çok daha güzel değişik desenler de çıkarabilirsiniz. Evet, bugünlük video bu kadar. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.